Herkese merhaba arkadaşlar. Ben coğrafya öğretmeni Doğan Kızılırmak. Sizlerle beraber dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde uzman bir testin sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Evet, hemen bakalım ilk sorumuzda. Tropikal kuşakta yüksek sıcaklık, nem ve sık yağmur ormanları yerleşmeleri sınırlandırmıştır. Ancak Güney Amerika'nın batı kıyı dağları diğer tropikal alanlara göre yerleşmelerin kurulmasına daha elverişlidir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenidir diye bize soru sorulmuş arkadaşlar. Denize yakınlıktan dolayı yağış artışı, yükseltiye bağlı olarak sıcaklığın düşmesi, gelişmiş bir ulaşım ağının varlığı, verimli toprakların bulunması ve kıyıda sıcak okyanus akıntılarının etkili olması şeklinde cevaplar verilmiş. Arkadaşlar, Güney Amerika'nın batı kıyılarında yükselti artmaktadır. Bu durum sıcaklık ve nem üzerindeki olumsuz koşulları yumuşatmıştır. Bu sebepten dolayı Güney Amerika'da arkadaşlar, Güney Amerika'nın batı kesimlerinde yerleşme daha yoğundur diyebiliriz arkadaşlar. Bu açıklamaya bağlı olarak da sorumuzun doğru cevabının hemen seçiyorum. Sorumuzun doğru cevabının B şıkkı olduğunu çıkartabiliriz. Hemen sağ taraftaki 3. soruya bakmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıda iki kırsal yerleşmede meskenlerin araziye dağılışı verilmiştir demiş arkadaşlar. Evet, bakın birinci ve ikinci yerleşmeler görüyorsunuz. Bu dağılışa bakılarak kırsal yerleşmeler hangi şekilde sınıflandırılabilir demiş arkadaşlar. Sürekliliğe göre hayır, burada öyle bir ayrıma varamayız. Nüfus büyüklüğüne göre nüfus büyüklüğü hakkında bilgimiz yok. Ekonomik işlevine göre ona dair de bir bilgimiz yok. Kuruldukları yere göre demiş. Yani çok da bir bilgimiz yok bu konu hakkında arkadaşlar. Dokusuna göre demiş. Evet, bakın birinci yerleşmede arkadaşlar toplu dokulu, ikinci yerleşmede ise dağınık gevşek dokulu bir yerleşme görüyoruz. Yani dokusuna göre biz burada yerleşmeleri değerlendirebiliriz. Bu açıdan sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Hemen diğer sorularıma geçiyorum. Evet. Engebe ve yükseltinin az olduğu alanlar ekonomik faaliyetlere daha uygun olduğu için yerleşme alanı olarak seçilmiştir. Haritada gösterilen alanların hangisinde kurulan yerleşmelerde bu durum gözetilmemiştir diyor arkadaşlar. Evet, bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı yerler gösterilmiş. Arkadaşlar 1 ile gösterilen yer biliyorsunuz aşırı sıcaklık ve nem olduğu için yerleşmeler üzerinde yerleşmeler özellikle yüksek yerlere kurulmuştur. Yani burada yükseltinin az olduğu, engebenin az olduğu yerler göz ardı edilmiştir. Özellikle sıcaklık ve nem faktörünü göz ardı etmek için, yani bunları bastırabilmek için yüksek yerlere kurulmuştu yerleşmeler biliyorsunuz. Bu açıklamaya göre ve soruya baktığımızda sorunun cevabının A seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın 2 numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar Mezopotamya, Pardon, 2 numaralı yere baktığımız zaman Mısır, 3 numaralı yere baktığımız zaman Mezopotamya, 4 numaralı yer arkadaşlar Hint, 5 numaralı yere baktığımız zaman ise Çin medeniyeti civarında olduğunu söyleyebiliriz. Buralar arkadaşlar gerçekten yerleşmenin sade, düz ve düze yakın olduğu yerlerde kurulan medeniyetler iken 1 numaralı bölgede sıcaklığın ve nemin etkisini kırabilmek için insanların yüksek kesimlere yerleştiğini söyleyebiliriz. İşte bu yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur diyorum arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya bakıyorum. Yıllık yağış ortalamalarının az, bitki örtüsünün cılız olduğu yarı kurak alanların kırsal meskenleri aşağıdaki malzemelerden hangisinin yaygın olması beklenir demiş arkadaşlar. Taş, toprak, ahşap, beton ve kerpiç. Kurak yarı kurak bölgelerde bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde, taşlı yapının olmadığı bölgelerde topraktan yapılan evler vardır. Bu evler arkadaşlar kerpiç ev olarak da adlandırılır ve bu açıklamaya bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olur diyorum. Hemen diğer sayfama geçiyorum arkadaşlar. Evet, 5. sorundan soru çözümüme devam ediyorum. Yerleşmelerin oluşması ve şekillenmesinde fiziki coğrafya unsurları kadar beşeri coğrafya unsurlarının da etkisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yerleşmelerin kurulmasına etki eden beşeri faktörlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Bakın beşeri faktör diyor, dikkat. Ulaşım beşeri faktör, sanayi beşeri faktör, madencilik beşeri faktör, su kaynakları fiziki faktör, doğal faktör, turizm doğal faktör, yani turizm beşeri faktör diyebiliriz. O zaman arkadaşlar bakın D beşeri faktör olmadığı, su kaynakları doğal fiziki faktör olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olarak karşımıza çıkar. Hemen sağ taraftaki 8. soruyu çözelim arkadaşlar. Yukarıdaki illerden hangileri sanayi bölgesi sınırları içerisinde yer almaz demiş arkadaşlar. İzmit sanayi bölgesi içerisinde yer alır. Yozgat sanayi bölgesi dışında yer alır arkadaşlar. Bursa sanayi bölgesi içerisinde yer alır. Nevşehir sanayi bölgesi dışında yer alır. Nevşehir sanayi bölgesi dışında yer alır. Mersin ise sanayi bölgesi içerisinde yer alır. O zaman 2 ve 4 benim bu sorumun doğru cevabı olacak. Arkadaşlar Yozgat ve Nevşehir'de tarımın daha gelişmiş olduğunu, aynı zamanda Nevşehir'de turizmin de bir miktar gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Buna bağlı olarak 2 ve 4 olan Ceyhan seçeneği sorumun doğru cevabıdır. Hemen 6. soruya bakıyorum arkadaşlar. Kentlerde tarım, sanayi, ticaret, ulaşım, kamu hizmetleri, kültür, turizm, madencilik gibi birçok fonksiyon bir arada bulunabilir. Bir kentte etkinliklerin biri ya da birkaçı ön plana çıkabilir. Buna göre aşağıdaki kentlerden hangisinde ön plana çıkan ekonomik fonksiyon çeşitliliği diğerlerine göre daha azdır demiş arkadaşlar. İzmir, Bursa, Adana, Mersin ve Kırşehir olarak karşımıza çıkmış. Arkadaşlar Kırşehir'de fonksiyonel gelişim diğer verilen illere göre daha azdır. Baktığımız zaman İzmir arkadaşlar hem turizm hem ulaşım hem liman hem ticaret.
Bursa'ya baktığımız zaman tarım var, sanayi var arkadaşlar, ulaşım var, hepsi var. Adana'da aynı şekilde. Mersin'de de arkadaşlar birçok faktör var. Kırşehir'e baktığımızda sadece tarım ve hayvancılık faktörünün gelişmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden sorumuzun cevabı Kırşehir olan E seçeneğidir diyebiliriz arkadaşlar. Hemen sağ taraftaki 9. sorumuza bakalım. Aşağıdaki ülkelerden hangisi iklim kuşakları bölgesi olarak farklı bir bölgede yer alır demiş arkadaşlar. Bakalım: İspanya, Türkiye, Japonya, İtalya, Kongo. Arkadaşlar burada Kongo ekvator iklim bölgesinde yer alırken diğer dördü yani İspanya, İtalya, Japonya ve İspanya arkadaşlar. Evet, İspanya, Türkiye, Japonya, İtalya ılıman kuşakta, orta kuşakta yer alır. Bu yüzden arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı Kongo olan Denizli seçeneğidir diyebiliriz. Hemen aşağı indiriyorum biraz daha. Önce 7. sorumuza bakalım. Arkadaşlar bölge karaların sadece %6'sını kaplıyor olmasına rağmen dünyadaki toplam tür sayısının 2/3'ünü ya da 3'te 2'sini barındırır. Bölgede sıcaklık mevsimlere göre 25-30 derece, yağış miktarı ise 2000 ila 4500 mm arasında değişir. Bu özellikleri verilen bölge aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Yağmur ormanlar bölgesi, muson ormanlar bölgesi, tayga ormanlar bölgesi, maki çalı bölgesi, karışık ormanlar bölgesi. Arkadaşlar bakın ne diyor? Dünyadaki tüm türlerin yani bir biyoçeşitliliğin en zengin olduğu bölge, sıcaklığın en yüksek olduğu bölge, yağışın yüksek olduğu bölge. Dünya üzerinde biyoçeşitliliğin fazla olduğu, sıcaklığın ve yağışın yıl boyunca yüksek olduğu yer arkadaşlar ekvator iklimin görüldüğü yerlerdir. Bu açıdan yağmur ormanlar bölgesi bu sorumuzun doğru cevabı olur diyorum arkadaşlar. Yani A seçeneğidir diyoruz. Hemen 10. sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. 10. sorumuzda özellikle enerji üretiminden ve endüstriyel etkinliklerden kaynaklanan kirleticiler <clears throat> atmosferin hareketleriyle birlikte çok uzaklara taşınabilmektedir. Atmosfer içerisinde taşınan bu kirleticiler uygun meteorolojik koşullar altında yağışlarla birlikte yeryüzüne ulaşmaktadır. Atmosferde çeşitli kimyasallarla tepkimeye giren tepkimelerle değişik özellikler tepkimelerle değişiklik gösteren kirleticiler yeryüzünde asit yağışları olarak dönmektedir. Asit yağışları toprağın kimyasal ve biyolojik yapısını etkilemektedir. Bu durumda aşağıdaki enerji santrallerinden hangisi asit yağışları oluşumuna daha çok sebep olmaktadır demiş arkadaşlar. Bakalım. A. Rüzgar gücüyle çalışan İrfan. Hayır, rüzgardan sıkıntı yok.
Pardon, su gücüyle demiş. Suda bir sıkıntı yok. B rüzgar gücüyle demiş. Hayır arkadaşlar, rüzgarda da bir sıkıntı yok. Jeotermal de arkadaşlar doğal, yani alternatif kaynaklardan birisi. Burada da bir sıkıntı yok. Lignit arkadaşlar kesinlikle burada kirletici faktör olarak karşımıza çıkar ama bir de E'ye bakalım. Güneş enerjisinde de bir sıkıntı yok arkadaşlar. Fosil kaynak kullanan Soma termik elektrik santrali karbon emisyonu fazla olmakla birlikte asit yağmurlarına sebep olmaktadır. Diğer verilen santraller yenilenebilir enerji kaynakları olduğu için bu durum onlar için söz konusu değildir. Buna bağlı olarak sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur arkadaşlar. Evet, son sorumuzla beraber bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.